Evet, yirmi tane şeker beş tane kişiye dağıtılacak. Tabaklarla yapıyoruz ilk önce. Evet, yirmi şeker. Tuana yirmi tane şeker beş kişiye dağıtıyoruz. yirmi tane şeker beş tane kişiye.
Yıldız kesebiliyor muyum? Yıldız?
yirmi tane şeker beş kişiye. Evet. yirmi tane şeker beş kişiye dağıtıyoruz. Evet, eşit dağıtacağız. Birer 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 birer. Herkese eşit. yirmi tane şeker beş kişiye. Bu fazla senin şekerin. Şekerlerini dök bir daha say. Evet, yirmi tane şeker beş kişi.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Tam on dörtteyken Nazlı'ya demiştim kesin yirmi gelecek demiştim, şimdi de yirmi.
Evet, Nazlı hemen dağıtmaya başla. Onlarla oyalanma. yirmi şekeri beş kişiye dağıttık mı Hatice? Evet, Hatice yaptı bile. yirmi şeker beş kişiye dağılmış bile. Evet, evet Beren de yaptı. yirmi şeker beş kişiye eşit dağıtılmış. Allah'ım tabakların güzelliği. yirmi şeker. Aa, sen yirmi şeker almamışsın fazla. Sen de yirmi şeker almamışsın fazla almışsın Candoğa. Evet, tabakları olmayan Gülcü sana tabak yaptı. yirmi şekeri beş kişiye doğru. Aa, sen yirmiden fazla şeker almışsın. Hayır, yirmiden fazla fasulye almışsın. Evet Yusufcuğum, yirmi beş, bu beşinci tabağın mı?
Evet.
Evet doğru. Evet, yirmi tane şeker, evet beş kişiye doğru. Evet, yirmi tane beş kişi, evet doğru. beş tane, beş tane tabak, onlarla beraber mi? Evet, bakayım aşkım.
Düzelttim.
Ama hayır, bu sefer beşinci tabağında şekerin yok aşkım. Bunların hepsini dök, tekrar dağıt. Birer birer herkese beşer bir daha dağıt. Evet Eylül, düzelttin mi? Evet, yirmi tane şeker beş kişiye doğru. Evet bakayım. yirmi tane şeker beş kişiye, beş tabağını çıkar. yirmi tane şeker say, birer birer dağıt. Aa, sen fazla şeker almışsın. Tabağın eksik. beş tane tabak istiyorum. dört tane değil. yirmi tane şekeri beş kişiye dağıtıyoruz.
Hayır, sekiz yapacağım. Sessizlik dedi.
Bakalım çıkarmada nasıl çıkarmış mıyız? Evet, on beşten beş. Evet doğru.
Kendim yıldız koyayım mı?
Evet göreyim. Koy bebeğim. Yes, evet.
Öğretmenim.
Koyun kendinize yıldız.
Kaç kişiydi?
yirmi tane şekeri beş kişiye dağıtıyoruz. Evet, yirmi tane şekeri beş kişiye dağıttık mı? Bakayım bir tekrar göreyim aşkım. Yes. Evet bakayım. Evet çok iyi. Aynen devam. Aşkım yıldız veremiyorum. Video çekiyorum. Siz kendi yıldızınızı verin. Hayır. yirmi tane şekeri beşer kişiye, dörder kişiye değil. beş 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 çıkaracaksın. Sen de aynı şekilde yanlış yapmışsın, daha düzelt. Bakayım. Sıfırı buluncaya kadar çıkarma yapıyoruz beyler bayanlar. Evet. Yes. Evet. Güzel. Bakayım.
Öğretmenim daha güzel
Allah'ım arabaları da var bunların. yirmiden beş, on beşten beş. Bir dakika Simin. Yes doğru, tahtalarınızı silebilirsiniz benden. Okey alanlar. Yes doğru. Evet güzel. Bakayım. yirmi, aa yirmiden beş çıkınca on altı kalamaz.
Ben şimdi başka bir şey
Mümkün değil. Elif doğru silebilirsin aşkım. Aa yirmiden beşer beşer azaltacaksınız.
Aynen.
Evet yirmiden beşer beşer azaltıyoruz beyler bayanlar. Evet kendine yıldız verebilirsin. Kendine yıldız verebilirsin. Evet kendine yıldız verebilirsin. Kendine yıldız verebilirsin. Damlacıkları da yapabilirsin Erva. Bak beş, on, on beş, yirmi. Kaç adımda bulduğunu aynı damla gibi buraya böyle yapabilirsin Erva'cık. Tamam mı? Evet damlalar var mı? Evet. Evet teşekkürler. Silin tahtanızı. Ha, böyle baştan böyle yazılmaz Simin. beş, buraya beş yaz aşkım. Evet bakayım. Evet damlalar var, damlalar var. Teşekkür ederim. Kendinize yıldız verin, masanızı temizleyin. Yes bebeğim. Evet güzel. Teşekkür ederim. Evet damlalar var. Teşekkür ederim. Evet bakayım.
Ben şuraya yıldız koydum.
Kendinize yıldız verin. Şu anda zaten burada yanlış yapan bir kişi. Bakayım. Bakayım aşkım göreyim. Ha daha yapıyorsun. Evet. Kaç adımda geldin yirmiye Nazlı?
Ee, bir, iki, üç, dört, dört.
dört. Buraya çizgini yaz. Oraya dört koy. Evet. Evet olmuş Tuana'cığım, teşekkür ederim. Çok karışık ama sayıları göremiyorum. Sil hepsini. Evet güzel Hatice, teşekkür. Ver kendine yıldız. Heh, bak şimdi burada kaç tane e, adımda geldin? beş, on, on beş, yirmi. Kaç adımda geldin?
Dört.
Buraya dört yazman lazım. Böyle ezbere değil. Buraya dört yaz. Şimdi zihninden çarp. dört tane beş. dört tane beş kaç yapar? dört tane beş yirmi yapar. Buraya da yirmi yazmışsın, sonra çıkarmışsın. Ama buraya yazmadan bunu ezbere yapamazsın olacak. Evet bakayım. Yes, gayet güzel. Teşekkür ederim. Evet, kaç adımda geldiğini göstermişsin. Teşekkür ederim.
Silelim.
Evet, silin.
Ama yıldızı vereyim kendime.
Evet doğru. Yıldız verin kendinize. Bakayım. Ha çıkarmadasın. Güzel. Şimdi bölmeyi yap Zeynep. Evet doğru. Şimdi bölmeleri yapın Can Doğa ve Zeynep. Evet. Teşekkür ederim. Evet.